Hepinize selamlar. Şimdi e, kendi müziğinizi nasıl yapıp YouTube kanalınızda veya başka bir yerde kullanacağınızı göstereceğim. Bu tamamen hani müziği yapıp satmadığınız sürece telifsiz, telif yemeyeceğiniz veyahut bir ceza yemeyeceğiniz bir şey. Ama müziği yapıp parayı karşılığında satarsanız olmaz. E, kesinlikle telif yemiyorsunuz. Kendiniz müziğinizi yapıp kendiniz kanalınızda paylaşıyorsunuz. Şimdi e, ben direkt linkini bırakacağım zaten size. O linkten indirebilirsiniz. Uygulamamıza girelim. Direkt linkten indirebilirsiniz uygulamayı. Şimdi burada şurada diyor ki ee, <clears throat> ne diyor? Dur bir saniye. Heh. Buradan bir tane seçenek seçiyorsunuz. Şimdi Night Draft, Dubstep, işte buradan bir tane, ben mesela modern hip hop seçmiştim. Buradan size göstereyim. Şimdi e, mesela bu müziği rahatlıkla videomda kullanıyorum şu an, gördüğünüz gibi kesinlikle telif falan yemiyorum. Şimdi bakın şöyle buna bastık. Bir kapatalım hepsini. Ha. Şimdi başlayalım. Bak şu kareler farklı sesler çıkartıyor. Mesela bu ilk karemiz. Bu ilk karemiz bu tür sesler çıkartıyor. Şimdi bas ekleyelim. Gördüğünüz gibi bıraktığım linkten bu uygulamayı yükleyip kolay bir şekilde kendi telifsiz, güzel, baslı veya bassız istediğiniz şekilde müziğinizi yapıp kanalınızda kullanabilirsiniz. İnşallah faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.